Hangi fotoğraf veya video türü için hangi kamera ve lens tercih edilmeli sorusunun cevabını bu videoda bulacaksınız. Herkese merhaba, ben Samet Güler. Bu içerikte ilgilendiğiniz fotoğraf ya da video türüne göre tercih edebileceğiniz kamera ve lens özelliklerini derledik. Bu bilgiler her marka kamera ve lens kullanıcısını ilgilendiriyor. Çünkü dikkat edilmesi gereken hususların üzerinde daha fazla durduk. Çekim türlerine geçmeden önce altını çizmek istediğimiz birkaç detay var. En temel soruyla başlayalım. Ne çekeceksiniz? Bu soruya cevap verebiliyorsanız kameranın aynalı, aynasız, crop veya full frame olması konusunda daha net bir sonuca varabilir. Sonrasında da doğru lens seçimiyle devam edebilirsiniz. Peki kamera ve lens seçimi yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Kameranın sensör boyutu, lensin diyafram açıklığı, odak uzaklığı yani zoom aralıkları, netleme motoru ve görüntü sabitleme özelliği. Kullanıcıların kameranın sensör boyutu söz konusu olduğunda kafası karışabiliyor. Bir örnekle anlatalım. Temelde iki sensör kullanılır. Tam kare ki buna full frame diyeceğiz ve crop diğer adıyla kırpılmış sensör. Bu fark görüntüye nasıl yansıyor? Crop kameranın sensörü bir nokta altı oranında kırpılmışsa yirmi dört milimetrelik açı full frame kamerada olduğu gibi yansımaz. otuz altı milimetreye eşdeğer bir açı sunar. Bu kıyaslamada çıkış noktamız her zaman full frame sensördür. Onun da çıkış noktası otuz beş milimetreye tekabül eden film kamerası boyutudur. Ölçüsü yirmi dört çarpı otuz altı milimetredir. Tüm lensler otuz beş milimetre eşdeğeri bir sensör üzerinde odak uzaklığına göre üretiliyor. Bu özellikle kırpma sensörlü kamerada kullanmak üzere üretilmiş elli milimetrelik bir lens satın alsanız bile kırpma faktörünü dikkate almanız gerektiği anlamına gelir. Hangi kamerayı kullanırsanız kullanın üç yüz milimetrelik bir lensin her zaman üç yüz milimetrelik bir lens olduğunu anlamak önemlidir. Merceğin kendisi ve odak uzaklığı değişmiyor. Yanılsamayı yapan sensör boyutudur. Sensör boyutuna göre aynı görüntünün kenarları kırpılıyor. Burayı iyi anlayalım. Yakınlaştırmıyor, kırpıyor. Sahnenin merkezine yakınlaşarak algılanan odak uzaklığını değiştiriyor. Full frame'deki on sekiz milimetrelik açıyı elde etmek için crop sensörde on bir veya on iki milimetre gibi daha geniş bir açıya ihtiyacımız var. Bunu crop çarpan hesabı yaparak bulabilirsiniz. Bu konuya da kısaca değindikten sonra hobi ve genel kullanım amaçlı çekimler için hazırladığımız önerilerle başlayalım. Her tür çekimden hoşlanırım diyen kullanıcılar için crop sensörlü kameraları da tavsiye ederiz. Full frame olanları da. Aynalı veya aynasız olması da bu noktada çok önemli değil. Ama bütçeniz varsa elbette yeni bir teknolojiye yatırım yapmanızı tavsiye ediyoruz. Size tek bir lens de yeterli gelir. Genel ve hobi amaçlı kullanımlarda çok açık diyaframlara ihtiyaç duyulmaz. Eğer düşük ışık koşullu ortamlarda sık bulunmuyorsanız tabi. Full frame'lerde geniş bir zoom aralığı sunan yirmi dört yüz beş milimetreyi crop sensörlü kameralarda ise on sekiz yüz elli milimetre aralığına denk gelen ya da buna yakın olan lensleri tercih edebilirsiniz. Bu lensleri manzara, portre, obje, sokak vesaire gibi birçok alanda kullanabilirsiniz. Yeni başlayanlar bu lenslerle zoom aralığı pratiği yapmış olur aynı zamanda.
Bu arada lensin görüntü sabitlemesi varsa daha avantajlı olur. Elle sallantısız videolarda çekersiniz. Manzara ve uzun pozlama. Spesifik olarak uzun pozlamalı manzara çekimleri yapmak isteyenlere full frame kameraları daha çok öneriyoruz. Aynalı veya aynasız olması çok önemli değil. Sensörü daha büyük olduğundan ışık geçirgenliği, I S O ve dinamik aralık performansları daha iyi oluyor. Uzun pozlamalarda genelde gün doğumu, gün batımı, mavi saat, bulutlu havalar gibi düşük ışık koşullarında çekim yapıyoruz. O yüzden bu detaylar önemli. Dinamik aralık kısmına tekrar vurgu yapalım. Dinamik aralık bir görüntüdeki en koyudan en açığa kadar tüm alanların pozlama değerleri aralığını ifade eder. Tam kare sensörlü kameralar bu konuda daha yetenekli. Yüksek kontrastlı görüntüler çekilebiliyor. Hatalı pozlasanız bile RAW kalitesinde çektiğiniz takdirde fazla parlak alanları veya derin gölgeleri RAW programlarında rahatça kurtarabiliyorsunuz. I S O konusuna gelince full frame ve crop kameranın megapiksel değeri aynı da olsa I S O konusunda performansları aynı değil. Crop sensörlü kameranın sensörü daha küçük olduğundan piksel yüzeyleri de daha dar olur ve ışığı daha fazla sıkıştırırlar. Bu da kumlanmaya neden olur. Full frame pahalı geliyorsa doğru bir lens tercihiyle crop sensörlü kamerayla da çekebilirsiniz. Ama uzun pozlama için lensin çapına uygun N D filtre bulunup bulunmadığını önceden araştırmakta fayda var. Lens seçimine gelirsek full frame kameralarda on dört, on beş ve on altı milimetre ile başlayan zoom lensler, crop kameralarda ise on, on bir veya on iki ile başlayan zoom lensler idealdir. Bu lenslerde görüntü sabitlemenin olup olmaması önemli değil. Çünkü tripodla çekim yapıyoruz. Manzara fotoğraflarında çok açık diyaframlar girmiyoruz ama astro fotoğraflarda çekecekseniz f iki sekize kadar açılabilen lensleri tercih etmenizde fayda var. Sizin dikkat etmeniz gereken diğer detay pil ömrü. Aynalı makinelerde pil daha uzun süre gider ama aynasız kameralarınızın pili küçükse bu sinir bozucu olabilir. Yedek pilleriniz mutlaka olmalı ya da pili daha büyük olan kamera modellerine bakın. İnsan portreleri ve moda. Ağırlıklı olarak insan portreleri çekiyorsanız crop sensörlü bir kamera ve elli milimetre gibi sabit bir lensle güzel çekimler alabilirsiniz. Crop sensörlerde elli milimetre yetmiş seksen milimetre şeklinde daralacak ve tam bir portre lensine dönüşecektir. Ancak bu noktada şu uyarıyı yapalım. Full frame ve crop kameranın yansıtacağı fon bulanıklığı aynı olmayacaktır. Çünkü crop kamerada konudan biraz daha uzaklaşmanız gerekecek. Bu da fonu az da olsa belirgin hale getirecek. Full frame'de konuya daha yakın durabildiğimiz için fon daha kremsi yansıyacaktır. Ancak çoğu kişi için bu o kadar da önemli değil. Full frame kameralarda elli milimetrelik lens açısı korunur. Moda çekimleri için mesela. Diyaframı da bayağı açılıyor. Düşük ışıkta sıkıntı olmaz. Size aynasız kameraları tavsiye ederiz. Çünkü seri çekim hızı ve saniyede elde edilen kare sayısı daha fazla oluyor. Otomatik netleme sistemleri yenilendi.
Konuya göre odak takibi yapan bir algoritmaya sahipler. yetmiş iki yüz milimetre gibi zoom bir lensle düşünebilirsiniz. Fonu çok iyi sıkıştırır ve portrenizi daha çekici hale getirir. Crop sensörlerde yetmiş üç yüz milimetre ya da benzeri de olabilir. elli milimetrede görüntü sabitleme özelliği genelde olmuyor. Bunun yerine bu özelliği taşıyan otuz beş milimetre gibi sabit lensleri de düşünebilirsiniz. Elde videoda çekersiniz bu sayede. Profesyoneller için, daha doğrusu aynı açılarda stüdyo çekimleri yapanlar için seksen beş milimetre sabit lens de keskin görüntüler sunar. Ya da görüntü sabitlemesi olan yüz otuz beş milimetre. Efsane bir lenstir bu arada. Ürün ve yemek çekimleri. Ürün çekimleri için de crop sensörlü bir kamera ve elli milimetre sabit lensi tavsiye edebiliriz. Aynalı ve aynasız olması fark etmez. Full frame kamera iç mekan çekimleri için daha iyi olur tabi ama stüdyo ışığı kullanılıyorsa crop kameralarla hiç sorun yaşamazsınız. Crop kameralarda açınız dediğimiz gibi yetmiş seksen milimetre şeklinde daralacak ve sahneden uzaklaşarak çekeceksiniz. Tripodsuz video çekimlerini de dahil edecekseniz iyi bir yaklaşma mesafesine ve görüntü sabitleyiciye sahip olan otuz beş milimetre sabit lensle titrek görüntünün önüne geçmiş olursunuz. elli milimetrede görüntü sabitleme olmadığından videolarınızı tripodla çekmeniz gerekebilir. Diyafram açıklığına gelince her iki lens de sabit, yani zoom değil. Bu yüzden diyaframları bayağı açılabiliyor. Yıldız ve samanyolu çekimleri. Manzara çekimlerinde olduğu gibi burada da hem sensör boyutu hem de I S O performansı açısından full frame ve geniş açı lensleri tercih etmeniz daha iyi olur. Full frame'lerde on dört, on beş, on altı, crop kameralarda on, on bir veya on iki milimetrelik lens açıları idealdir. Geniş açı olması da yetmez. Diyaframı f iki sekizlere kadar açılabiliyor olmalı. Zifiri karanlıkta çekiyoruz ve bol miktarda ışığa ihtiyacımız oluyor. Sensör boyutu ve I S O performansı bu açıdan da çok önemli. Lens görüntü sabitlemeye sahip olmasa da olur. Tripodla çekiyoruz zaten. f iki sekizden daha da açık diyaframlara sahip olan sabit geniş açı lensler de alternatif olabilir. Boyutları da küçük oluyor üstelik. Ay ve güneş kompozisyonları. İster full frame, ister crop sensörlü bir kamera olsun, ay fotoğrafları için olmazsa olmazımız telelenslerdir. Mesafeye bağlı olarak minimum iki yüz, üç yüz ya da beş yüz milimetrelik açıları sunan telelensler olmalı. Spesifik olarak sadece ay fotoğrafları çekenler daha da dar açılar kullanıyor ve lense tele dönüştürücü takıyorlar. Ancak siz senede bir iki kez çekim yapacaksanız o kadar yatırım yapmanıza gerek yok. yetmiş iki yüz milimetreniz varsa ve iki çarpanlı tele dönüştürücü takmaya uygunsa bu lensle de dört yüz milimetrelik açıyı yakalamış olursunuz. Üstelik yetmiş iki yüz milimetreyi diğer çekim türlerinde de kullanabilirsiniz. Crop sensörlü kamerada da yetmiş üç yüz milimetre ya da benzeri bir seçenek olabilir. Tel lensle çeksek bile düzenlerken daha da kırpıyoruz aslında. Megapikseli yüksek kameralar bu konuda daha avantajlı tabi. Kırpınca çok fazla boyut kaybı yaşanmıyor. Ayın keskin çıkması için çok açık diyaframlar kullanmıyoruz genelde. Çoğu tele lens de zoomlayınca diyafram da kısılıyor zaten. Ancak enstantane süresini minimum bir bölü yüz yirmi beşlerde tutuyoruz. Ay hareket eden bir cisim ve riske girip enstantane süresini çok uzatmayı tercih etmiyoruz. Aksi takdirde bulanık çıkabilir. Bunun dışında lenste görüntü sabitlemenin olması bir avantaj. Çünkü kimi ay fotoğrafçıları tripod kullanmıyor ve ayı takip ederek kompozisyon değiştiriyor. Böyle durumlarda görüntü sabitleme özelliği bize yardımcı olur. Yaban hayat, spor, aksiyon. Bu tür çekimler için kesinlikle yeni çıkan aynasız crop ya da full frame sensörlü kameralarla telezoom lensleri tavsiye ediyoruz. Neden aynasız? Çünkü otomatik netleme sistemleri yenilendi. Geliştirilmiş bir takip özelliğine sahipler. Hızlı hareket eden konularda anları yakalayabilmek için hem seri çekim hızlı hem de kare sayısı fazla olsun derseniz yeni çıkan aynasız kameralar sizi yarı yolda bırakmaz. Bu tür sahneler için yine tele dönüştürücü takmaya uygun bir yetmiş iki yüz milimetre ya da direkt üç yüz ve daha dar açılar sunan tele lensler ideal olur. Bu arada tele dönüştürücüler otomatik netlemeyi az da olsa yavaşlatabilir. Aklınızda bulunsun. Kısa enstantane süreleri girsek de lenste görüntü sabitlemenin olması burada da avantajlı olur. Ve diyafram açıklığı. Muhtemelen konumuz uzakta olacaktır. Bu durumda açık diyaframlardan faydalanabilirsiniz. Çünkü enstantane süresi de kısa. Kameranın I S O performansı önemli. Mutlaka I S O yükseltme ihtiyacı doğuyor arkadaşlar. Makro fotoğrafçılık. Kameralarda bütçenize göre hareket edebilirsiniz ama lensiniz makro özelliği taşımalı. Ya birebir büyüten yüz milimetre makro lensle ya da yüzde elli büyüten diğer lens çeşitleriyle çekmeniz gerekir. Biz yakın çekimlerde yetmiş iki yüz milimetreyi de kullanıyoruz aslında. Ama çok makro olmuyor. Yakın çekim oluyor. Çekeceğiniz konular dış mekanda olursa ve rüzgardan ötürü nesneler hareket ediyorsa hem enstantaneyi hızlı tutmak hem de fazla sığ alanlar oluşturmasın diye diyaframı kısmak gerekir. Tepe flash makro çekimi için tasarlanan softbox kullanmayacaksanız I S O'yu bayağı yükseltmeniz gerekecektir. Bu durumda I S O performansı iyi olan bir kameraya ihtiyaç duyulur. Daha önce de belirttiğimiz gibi crop sensörlü kameralarda I S O yükseltmek görüntüde kumlanma riski taşır. Makroda lensin diyafram açıklığı kafa karıştırabiliyor bazen. Makro f iki sekiz diyaframla çekilmez örneğin. Objeye yakın durulduğu için sığ alanlar çok olur. Yani diyaframı kısık tutuyoruz. Şu üç seçenekle yol alabilirsiniz. bir. Konu hareketsizse odak tarama yöntemini deneyebilirsiniz. iki. Konu hareketli ise flash ve makro softbox kullanabilirsiniz. Ya da üç. Kameraların I S O performansı iyi ise I S O'yu yükseltebilirsiniz. Tercih sizin. Burada da görüntü sabitlemeye vurgu yapalım. Tripodla değil, elle çekiyorsanız size büyük yardım olur arkadaşlar. Sokak fotoğrafçılığı. Crop sensörlü kameraları da tavsiye ederiz. Full frame olanları da. Size de full frame'lerde geniş bir zoom aralığı sunan yirmi dört yüz beş milimetreyi, crop sensörlü kameralarda ise on sekiz yüz elli milimetre aralığına denk gelen ya da buna yakın olan lensleri öneriyoruz. Geniş açıda da çekersiniz, portre gibi daha dar açılarda da. Ancak seri çekimler yapacaksanız önceliğiniz yeni otomatik netleme sistemlerine sahip olan aynasız kameralardan yana olsun. Lensinizde görüntü sabitlemenin olması birçok çekiminizi kurtarır. Sonuçta elde çekiyorsunuz ve bazen insan ya da taşıt izlerini almak istiyorsunuz.
Bu tür çekimlerde enstantaneyi uzatıyoruz ve tripoda ihtiyaç duyuyoruz. Ama görüntü sabitleyici ile tripodsuz uzun pozlamak mümkün artık. Sürekli düşük ışıkta çekmiyorsanız açık bir diyaframa ihtiyacınız olmaz. F dört ile başlayan lenslerle yol alabilirsiniz. Seyahat fotoğrafçılığı ve vlog. Seyahat severler için giriş seviyesi bir full frame kamera ve yirmi dört yüz beş milimetre ya da benzeri bir lens ideal olabilir. Zoom aralığı geniş olan lensleri tavsiye ederiz. Hem geniş hem de dar açılar sunabilmeli. Seyahatlerde vlog da çekiyorsanız on beş on altı milimetre gibi geniş açılara ihtiyaç duyabilirsiniz. Bu durumda full frame'ler için on altı otuz beş milimetre, on beş otuz beş milimetre ya da benzeri açıları da düşünebilirsiniz. Diyafram açıklığı eğer sürekli düşük ışıklı ortamlarda bulunmayacaksanız f iki sekizlerde olmak zorunda değil. Aslında sabit on altı milimetre gibi küçük lensler vlog için çok iyi olur ama sizin lenslerde dikkat etmeniz gereken en önemli detay görüntü sabitleme özelliğidir. Tripod kullanmayı çok tercih etmeyeceksinizdir. O yüzden sabit lens tercihlerinde bu detaya bakmayı unutmayalım arkadaşlar. Düğün ve etkinlik. Bu tür profesyonel çekimler yapıyorsanız full frame kameralarda yetmiş iki yüz ve yirmi dört yetmiş milimetre ideal olur. Sadece gelin damat değil, grup çekimleri de yapıyor olacaksınız. Bu lenslerin görüntü sabitlemesi de var. Tripodsuz video çekimlerinde görüntünüz titrek çıkmaz. Gelin damat çekimlerinde çoğunlukla flash veya farklı ışık şekillendiriciler kullanılır ama kremsifon bulanıklığı için lensin maksimum diyafram açıklığı f iki sekiz olursa daha tatmin edici sonuçlar alabilirsiniz. Yeni doğan fotoğrafları. Bebek, çocuk ya da aileler çoğunlukla iç mekanda fonda yapılan kurgularla çekiliyor. Full frame kameralarda yirmi dört yetmiş milimetre zoom lens sizi mutlu edecektir. Crop sensörlü kameralarda ise bunun eşdeğeri olan lenslere bakabilirsiniz. Maksimum diyafram açıklığında f iki sekiz ihtiyaç duyabileceğiniz bir değer olabilir. Görüntü sabitlemesi de varsa şanslısınız demektir. Sahnede hareket olduğundan size de yine otomatik odaklama ve konuya göre takip algoritmasına sahip olan son nesil aynasız kameraları tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Hem seri çekimi daha hızlı hem de saniyede daha fazla kare yakalayabiliyorsunuz. Habersiz çekilen anlar için bayağı tatmin edici oluyor. Belgesel çekimleri. Çeşitli fotoğraflar çekiyorsanız full frame kameralarda yine yirmi dört yüz beş milimetre gibi zoom bir lensi tavsiye ediyoruz. Crop sensörler içinse on sekiz yüz elli milimetre aralığına denk gelen ya da buna yakın olan lensleri tavsiye ediyoruz. Aynı zamanda videoda çekmek istiyorsanız görüntü sabitleme özelliğine vurgu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben zoom bir lens kullanmak istemiyorum derseniz size görüntü sabitleyicisi olan sabit otuz beş milimetreyi tavsiye ederiz. Hem film formatındadır hem de az ışıklı ortamlar için oldukça açık bir diyaframı vardır. Mükemmel bir video lens aynı zamanda. Mimari çekimler. Mimari çekimlerde geniş açı lensler olmazsa olmazımızdır. Aynalı veya aynasız full frame kameraların sensörü daha büyük olduğundan ışık geçirgenliği ve I S O performansı daha iyi olacaktır. Dinamik aralık konusu da var tabi. Bazen ters ışıkta kalabiliyoruz. Full frame kameralarda on dört, on beş ve on altı milimetre ile başlayan zoom lensler Crop kameralarda ise on, on bir veya on iki ile başlayan zoom lensler mimari çekimler için idealdir. Maksimum diyafram açıklığı bu tür çekimlerde önemli. Düşük ışıklı ortamlarda I S O'yu çok arttırmak istemiyorsak ışık miktarını çoğaltmaya ihtiyacımız oluyor. Lenste görüntü sabitleyici de varsa enstantanede bir bölü onlara kadar uzatabiliyoruz perde süresini. Yani tripoda çok ihtiyaç kalmıyor. Emlak çekimleri. Mimari çekimler için söylediklerimizi burada da tekrarlayabiliriz. Full frame kameralarda on dört, on beş ve on altı milimetre ile başlayan zoom lensler, croplu kameralarda ise on, on bir veya on iki ile başlayan zoom lensler emlak çekimleri için değerlendirilebilir. Kameranın aynalı veya aynasız olması çok önemli değil. Aynı mimaride olduğu gibi lenste görüntü sabitleyicisi varsa, sahnede hareket yoksa hem diyaframı açabilir hem de enstantane süresini uzatabilirsiniz. Karanlık ortamlarda emlak çekimleri için kullanabileceğiniz bir flaşınız yoksa tripodlu poz istifleme tekniğini kullanabilirsiniz. Bu konuda bir video çekmiştik. İzlemeyenler için linki açıklama bölümüne koyduk. Reklam fotoğrafçılığı. Reklam fotoğraflarında görüntü kalitesi önemlidir. Genelde büyük boyutlarda fotoğraf bastırmanız gerekir. Bu noktada tam kare sensör hem çözünürlük ve ayrıntı açısından daha yüksek standartlar sunar. Hem de kameranın megapiksel değeri yüksekse görüntüyü rahatlıkla kırpmanıza izin verir. Bu yüzden reklam fotoğrafçılığında megapiksel değeri yüksek full frame bir kamerayı öneriyoruz. Sizin konunuzda lens seçimi ne çekeceğinize bağlı olarak değişir. Az önce saydığımız çekim türlerinden yola çıkabilirsiniz. İçerik üretme video. YouTube gibi sosyal medya platformlarına içerik üretiyorsanız full frame'lerde sabit otuz beş milimetre veya elli milimetre ile kaliteli ve keskin görüntüler alabilirsiniz. Çok açık bir diyafram sunuyorlar. Tamamlayıcı ışığınız yetersiz geliyorsa lenslerin açık diyaframlarından faydalanabilirsiniz. I S O'yu çok yükseltmek zorunda kalmazsınız. Crop sensörlerde bu açılara yakın görüntülere yirmi dört milimetre ile ulaşabilirsiniz. yirmi dört milimetrenin de sabit versiyonu var. Tripodla çektiğiniz için sizde görüntü sabitleme çok önemli değil. Fondan sizi izole edecek açıklıkta bir diyafram açıklığı ve keskinlik daha önemli. Önemli olan bir detay daha kameranın göz ya da yüz takip yeteneği. Kamerada bu özellik yoksa otomatik netlemeyi yapın ve lensi ya da kamerayı M F moduna getirin ki hareket edince yüzünüzdeki netlik bozulmasın. Crop sensörlü kameralar daha ucuz, evet. Yeni başlayanlara da zaten alışmaları için crop kameraları öneriyoruz. Ancak lenslerde seçiminizi tam kare sensör kameralar için üretilen kaliteli lenslerden yana yapın. İleride kamera değiştirseniz bile lensiniz kalıcı olur. Tam kare lensler kırpma faktörü de olsa crop kameralarda da kullanılabiliyor biliyorsunuz. Doğru açı için nelere dikkat etmeniz gerektiğini öğrendiniz artık. Bu videodan önce birçok kamera ve lensi ayrı ayrı işledik. Vakit ayırıp mutlaka izleyin arkadaşlar. Ekipmanlar pahalı. İhtiyaca uygun seçimler yapmak lazım. Bu yüzden doğru kaynaklardan bilgi edinmek önemli. Yeni bir içerikte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen.